Hepinize merhaba arkadaşlar. altıncı bölüme hoş geldiniz. En son burada <laughs> bizi çarmıha gelmişlerdi. Şimdi kurtuluyoruz. Of! Elimize çivi çakmışlardı hatırlıyorsanız. Of of. <laughs> Ellere bak. Şey, ellere bak. Aynı canavarlara benzedik ha. Yürü yürü. Ha, bandaj bulmamız gerekiyor. Kameramızı da aldılar ya. Hiçbir şey görmüyorum ki ha.
Stop the bleeding. Gotta.
Bakalım bandaj nereden bulacağız oğlum? Heh, az göz gözü görmeye başladı sonunda. Şuraya gidiyoruz. Ha, aynen. Ha, buraya mı gidiyoruz? Tamam. Burada bir yol varmış. Bana bana ananı satayım. <gasps> Lan salak, sen nereden geldin? Dur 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 şuraya bir gireyim, bandajı alayım, sen göreceksin. Ana! Vay yavşak. <laughs> Bekle bakalım oğlum, bandajı bir alayım. Oyunun kötü yanı ulan kimseye saldıramıyoruz da ya. Sami savunma modu falan bir şey koyardı şuna.
God. Fuck. God. Fuck. I gotta stop the bleeding.
Bak yine önümü göremiyorum ha.
Gotta.
Ha, gizlenelim. Sessiz sessiz şimdi. Şuradan gireceğiz. İnşallah. Yaklaşıyor yine yavşak. Sen dur sen. Lan bura değil miydi? Değilmiş. Şuraya gideceğiz işte yavaş yavaş. Vallahi böyle iki saate gidemeyiz anasını satayım. Au, ellere bak. Ellere bak, ellerimizin içinden geçmişler. Şişmiş.
Oh, fuck, that hurts.
Neyse bandajı saralım. Bitti mi bu kadar mı? Hakikaten canavarlara benzemişiz ha. Balon gibi olmuş ellerimiz. Neyse dur. Bu ne yapıyor lan? Demin bana vuran lavuk bu muydu? Yok. Ka kamera yok değil mi? Şş, kafanı kopartırım senin, adam ol. E, hayır ya ya. Aa! Şuradan oğlum kamera da yok ki, ben nereye gideceğim? Çarmıh, çarmıh bekliyor diyor. Lavuğa bak. Bize dalga mı geçiyorsun? Lan. Yaralısın şimdi oğlum. Oğlum bu nasıl bir canavar ha? Tövbe tövbe. Biz nereden geçeceğiz? Ya tamam, en azından kan kanama da durmamış ha.
Oh, God.
Fuck. God.
Neyse şöyle yavaş yavaş bir daha yürüyelim.
I gotta stop the bleeding. Gotta.
Haydi. Ya ananı satayım ya. Yine buraya mı geldim ben? Bulanık olunca olmuyor tamam. Haydi şuradan. Hadi gir artık şuradan. Gir artık şu. Burada değil lan bir sonraki. Tamam. Tamam arkadaşlar, yine aldım bandajı. Öf.
Fuck. Fuck me. Oh, fuck, that hurts.
Hadi oğlum çabuk lan. Bak şimdi. <coughs> Bandajı sarıyorsun. Kamerayı alıyorsun. Sonra bunların hepsini ana haber bültenine vereceğim. İbneler, hepinizi içeri attıracağım. Bekle. Ha tamam. Şimdi burada bir şey yok, anladım. Buradan gittim, beni öldürdüler. Şuradan koşalım. Bak bizi gerdikleri çarmıh işte. Buradan bir çıkış yolu falan yok değil mi? Ne güzel. Ne güzel, yine bu ipnelerin yanına geliyoruz. Vallahi başka yer yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu kütüğün içinden mi geçeceğiz acaba? Bir dakika. Ha, buna vuracağız herhalde. Dur vurmayı deneyeyim. Ben vurmayı deneyeyim. Ben vurmayı deneyeyim. Tekme at, tekme at. <laughs> Oh. Abi bizi boğarak mı öldürüyor bu? Tövbe tövbe. Anlaşılmıyor da. Hadi bir daha deniyoruz. Bulacağım.
Oh, God. Fuck. God. Fuck.
Allah'ım bana sabır ver. Lan yine ananı satacağım şimdi ha.
I gotta stop the bleeding. Gotta.
Ananızı ağlatacağım sizin. Bakalım. Ya kör oldum, yemin ediyorum kör oldum ya. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Zifiri karanlık. Ha tamam. Şurası. Biri de bağırıyor. Ya diye ne lan? Top. Ya dayı sen hayırdır ya. Allah Allah. Sen solda değil miydin? Elimizi kafamızla birleştirdi ibne. Eyvallah eyvallah.
Oh God. Fuck. God.
Bir dakika, bir arkama bakayım, neredeyim ben? Çarmıh burada mı? Tamam.
I gotta stop the bleeding.
Arkamda çarmıh. Demek ki düz gidiyoruz.
Gotta.
Lan oğlum. Lan ne oluyor? Bayılacağım mu? Lanet olası çarmıh. Şimdi buradan eğilerek gidiyoruz. Bak lavuk orada. Aa, burada bir yol daha var lan. Arkadaşlar. Arkamda yol varmış. Görmedim ben orayı. Koş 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 koş. Eğil. Lan yine mi buraya girdim ben? Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Lan arkamı dönemiyor muyum? Buradan geri geri mi çıkıyorum? Tamam. Orayı görmemiştim. Ne diyor? Senin için vaaz vereceğim diyor. Çok imanlı biri bu. Şimdi adam bize saldıramaz diye düşünüyorum. Ara sahne giriyor ya. Direkt ayaktayken bastım bandajı. Çak bandajı, koşalım çabuk. Oy oy. Ellerimiz balon balığı gibi olmuş. <laughs> Tamam. Buradan hızlı hızlı koşuyoruz. Şimdi dayı selamünaleyküm. Ha, bu şeymiş, kapmış lan. Bandaj zannettim. Ha, bir tane burada var. Burada başka da bir şey yok arkadaşlar. Sadece birisi kendini yırtarak bağırıyor. Aha. Bulduk. Ulan yine vurmasınlar yüzümüze. Ha, doğru görmüşüm ulan. Ağaç öyle bir duruyor ki. Dedim acaba üstünden mi? Yok. Yürümüyor muyuz? Yok. E ne var burada o zaman? Allah'ım nereye gideceğiz? Ha, üstünden atlayabiliyormuşuz. <laughs> Tamam arkadaşlar. Yavşaklar kameramızı da çaldı. Ya tutun. Heh, tamam. Oyunun da çıkıntıları, girintileri beni deli ediyor ya. Bir sis sevdası, bir de çıkıntı girinti. Çok var. Yani bir bandaj daha bulduk. Bir tane de pil aldık. Kamera yok anasını satayım. Pil aldık. Aa! Yok. Tövbe aşağı. Yok, kimse yok burada. Karı beni görürse ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraya dodge atacağım. Direkt koşacağım şimdi. Hazır mısınız? Görecek bak. Bu karı değilmiş. Aa, yine mi bu yaratık? Sıkıntı yok reis, sıkıntı yok. Ben sudan da koşarım.
Ama hiçbir bok gözükmüyor. Aha bir ev. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kilitli olan. Bu yerlere bok atma. Ay. Bandaj da var. Tam yere sıçmışlar mı? Bağırsak mı bırakmışlar? Aha. Geri zekalı o şimdi beni arasın. Ben buradan kaçacağım. Aa! Senin ölmen gerekiyordu. Yok işte daha yaşıyorum ya. Geri zekalı beni arıyor. Lan nereye geldik? Tamam kan var, kan var. Kanı takip ediyorsun. Daha da bulursun beni. Oh, oy, ölüyorum zannettim. Oyun yine sevaldı arkadaşlar. Şükür doğru bir yere geldik. Aha. Ay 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 yanlışlıkla attım. İnşallah gelmiyordur arkamdan. Şu sola bakayım dedim. Ne işin var senin solda? Çık işte ya. Ama soldan ses geliyor sürekli. Eee diye böyle bir. Biri inliyor mu? Aa yine bir sev. Lan sudan mı atlayacağız? Bir deneyelim. Buradan <laughs> başka bir şey gözükmüyor zaten. Ay şey elim çarptı. Lan aa, ışık var. Biri bizi görmesin. Gördü mü dersiniz? Çişini yapmaya ihtiyacım var mı Nick? Yok. Nick. Nick siktir git Nick. Oğlum boğulacağım hadi lan. <laughs> Eğer yapman gerekiyorsa canını yakacağım diyor. <laughs> Neye bak. Yok dayı burada kimse, hadi git artık. Git git. Ya ben şöyle yavaş yavaş geçeyim de dayanamıyorum. Bir tane vurursa ölmüyoruz zaten o yüzden. Ay lan. Ay ay canavar. Lar canavarlar. Şuraya bir koşalım, burada ne var? Burada yine bir insan çevirme yapmışlar. Ok sokmuşlar. İki tane bandaj. Dur, H'ye basabiliyoruz mu? Yok. Basamıyoruz. Aha kamerayı buldum lan.
Vultures. How many corpses did you pick over?
Lan ne oldu? Ha, dondum. Kaç tane ceset ayıkladınız? Allah'ım sana şükür ya. Bulduk kameramızı. Ulan yine okula ışınlandık. Bu oyunun
I keep coming back earlier. What the fuck?
bu oyunun gelgitleri beni deva delirtiyor. Yine adam asmacı oynuyoruz. Dur bir bakalım ne var. Aç aç mı yazdı lan orada? Ha kilitli ama. Bak bu kameranın titretmesi.
Dur, ne yapacağız burada ya? Ha, şurayı görmedim bak. Burada bir yer varmış. Ananı satırım. Ya sokarım size de. Gelin lan. Gelin lan. Gel lan, gel gel gel. Gel gel, sağ mı döndü o? Bıktım anasını satayım sizden lan. Buradan mı girdin? Nereden girdin? Gel. Ben buraya gideceğim.
Is that a phone?
Burası açık değildi herhalde. O bir telefon mu? Telefon mu gördün? Telefonu nasıl gördün ha? Çok hızlı koştuk. Ha, telefonu nereden gördün acaba? Diyeceğim de buranın içini nasıl görsün adamı? Şuradan koşarken gördü, o bir telefon mu? Ha, şu an telefon sesi uzaklaştı bizden. Burada da yine bir böyle bir... Ananı satayım. Işıklar söndü diye lan ne oluyor? Nereye saklanacağım? Ha, masanın altı da dolu ha. Sıçtık. Oğlum ne geliyor? Camdan bir şey, Chris Walker gibi bir şey atlayacak ha. Allah'ım tövbe bismillah. Hiçbir şey olmadı. Çık. Bu kadar kolay mıydı ya? Ben de korktum. Şu odalara tekrar bakalım. Bir şey var mı diye. Ya bir telefon çalıyor ama nerede o? Adam da telefon dedi zaten. O bir telefon mu? Sen telefonu nerede gördün ya? Ben kör oldum şu an. Bir dakika arkadaşlar, şuraya bir gir. Lan burada tuvalet. Tuvalette mi telefon var? Yok. Ha, yakından geliyor ses. Ha, telefonu bulduk lan. Yani neyi yanlış yapıyor olabilirim? Ben bir şey göremiyorum. Burada bir telefon namına hiçbir şey yok anasını satayım. Aha. Aa! Lan yapacak bir şey yok daha. Vuruyorsan da vur bana, ne yapayım da. Çok korktum. Bacağımdan tutan yaratık ha. Hatırlamışsınızdır. Ne yapacağım? Ay. Ay bu ne iş lan böyle? Elimi koparttı yedi. Oh. Uy, tüylerim diken diken oldu yemin ediyorum. Uf, Allah'ım sen koru yarabbim. Dur bir dakika, ben ne yapacağım? Ya sıçarım, buradan geliyorsun madem, ben nereye gideceğim ha? Ya ananı satayım senin.
Arkadaşlar geliyor yavşak. Koşalım. Ay kendi üstümüze mi kapattık? <laughs> Kapılar var. Sanki gelemeyecek ha. Vallahi çok korktum ya, anasını satayım. Ama mecbur oradan gideceğiz. Başka ne yapabiliriz zaten, değil mi? Çok kafamı karıştırdı bu bölüm. Hemen buradan mı geldik vallahi? Heyecandan unuttum. Buradan geldik, böyle girdik. Bir kere şöyle girdik. Oğlum bu telefon nereden çalıyor ya? Sürekli bir telefon çalıyor. Aha. Bu kadar beceriksiz. Aha. Aha bulduk galiba. Ulan bulduk sonunda. İki saattir ne çalıyor ha?
Hello?
Hello.
Hello? Oh, thank God you're alive.
Aa.
I need you to stay calm.
Sakin kalmana ihtiyacım var.
We're going to get you help.
Sana yardım getireceğiz.
We'll get you out of there.
Ulan arkadaşlar sonunda yemin ediyorum ya.
I want you to find a place to hide.
Senin saklamışı.
Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Onun öpücüğünü tattığım bir yerli bir yer. Onun boynunu kırdığını hissettiğin zaman senin gibi saklı. Lan ne oluyor? Ananı satayım, dil çıktı. Telefondan dil çıktı. Çok saçmaydı ya bu. İyi, bize öptü bize ha. Sıçtık. Açalım, tek kapı bu herhalde. Yok. Bu da açılmıyor. O yaratık bir daha gelecek ha, yok. Hepsi kilitli arkadaşlar. Düz koşalım. Dur bunları tek tek denemeyeceğim ya. Şöyle düz koşabiliyoruz mu? Ben böyle durumlarda nereden geldiğimi de unutuyorum. He's coming geliyor tabi, altıma sıçıyorum ben şu an, sen bana diyorsun. Lan ne yaptın? Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Sanki dolapta beni görmedi. <laughs> Ananı satayım. Aa bak save aldı lan. <sighs> Allah'ım Allah'ım ya. Vallahi okuldan geldiğime çok sevindim. Ne var? Et inferiper aspera. <laughs> Ben bunu gördüm lan. Cennete mi demekti? Özgürlüğe mi demekti? Öyle bir şeydi. Cennete. Et inferiper. Biz bunu daha önce okumuştuk ha. Ya Outlast birde okumuş olabiliriz ama bir de Set Us Free. Bizi özgür bırak gibi bir şey. Carpe Abyssium Etrium. Aa, ne oldu lan? Ok geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ok geldi. Ananı satayım ok. Aha. Sesin nereden geldiğini duymak için mikrofonu açtık.
O neydi ama? Aa, tuvalet buldum. Bakayım, kimse sıçmıyor. Yine bir ev. Açar mısınız kapıyı? Bakayım yukarıdan giriş var mı? Yok. Aa, burayı görmedim mi lan ben demin? Bu da açılmıyormuş zaten. O zaman burası boşuna var. Burası niye var? İşte o bize ok fırlatan ibnenin yanına gideceğiz herhalde. Buralarda bir şey göremezsek. Ama buranın boşuna olduğunu düşünmüyorum. Ya niye öyle bir şey yapsınlar? Neyse arkadaşlar. Ben ne kadar korksak da altımıza da sıçsak şuraya doğru bir gidelim. Aha ses geldi. Aha tuzak kurmuş yavşağa bak. Boynuma ben koşacağım. Oradan boynuma girecek o değil mi? Çakal. Burada biri yemek yemiş. Mısır filan yemiş ibne. İşte görüyorsunuz insanoğlu. Ulan ok fırladı yine. Ananı satayım çabuk geç. Dünyada kıyamet kopuyor. <coughs> Adam yemek yiyebiliyor. Çok rahat. Şurada yine bir köprü var. Köprüden geçeceğiz büyük ihtimal. Ve şurada da bir... Ha tamam orası şey. Oğlum aşağı düşme bak. Aşağıda yine bir ateş mi ateş bir şeyler görüyorum. Allah'ım. Ana ok attı, götümüze girecek ok. Yani arkamızdan vurmadı Allah'a şükür. Lan. Uşak güzel atıyor. Hadi buraya da at. Adam ananı satayım. Tamam sıkıntı yok. Burada yine bir tane deli var. Saldırmayacaksın değil mi bana? Tamam. Ne oldu? Lan. Ay biri ayağımı yemeye çalışıyor. Açsana flash'ı. Abla bir dakika. Ha tamam taş var. Hemen pili yenileyelim arkadaşlar. Ay demin buradan mı geldik? Ha doğru lan. Vallahi bu oyun hafızamı kaybettiriyor bana ya. Her şeyi unutturuyor. Burada kaktüsler. Ananı satayım senin. Burada nasıl gördün beni ha? Lan kalksana ya. Koş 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 çabuk. Adam okla götümüzü delecek. Lan burası geldiğimiz yer. Senin bir üstünden atlayalım dur. Dur dur dur. Vallahi benim de aklım gitti arkadaşlar. İyileşmek için he mi basayım? Şu yaratıktan mı kurtulayım? Ana vuruyor mu, ısırıyor mu, ne yapıyor belli değil. Deli anasını satayım.
Bir dakika toparlıyorum. <coughs> Şimdi baştan alıyoruz ya. Halledeceğiz, rahat olun. Önümüz buraya bakıyorsa ananı satayım. Tamam, biz buradan buraya çıktık zaten. Yok. Bu taşı görmedik mi sanki? Bizim geldiğimiz yer değil değil mi bura? Tamam arkadaşlar. Burada bir mızır şey okçu ölmüş. Bandaj taşıyamıyoruz. Güzel. Buradan atlayalım. Hoppala. Anam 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 anam. Al. Oğlum kolum kopacak mouse sallamaktan. Hastalıklarımızı günahlarımızı al. Sana ben bir şey vereceğim şimdi hiçbir şey almadan. Sar bandajı, sar bandajı. Bir tane vursa zaten bir... Aa, vurdu. Arkadaşlar yine böyle boktan bir yerden atlıyoruz. Aa! Tele atladık. Tele takıldık.
We have you. It's okay.
Aha yine beni buldu bunlar ya.
We have you. The gospel isn't done yet.
İncil henüz tamamlanmadı.
Own resurrection.
Aa, beni tabuta koydular şey. Toprağa mı gömecekler beni? Ulan psikop, yine bunların eline düştük ya.
Yes. Yes. We return him to the way of sorrows.
Keder yolunda biz ona dönüyoruz. Onun mezarı bekliyor.
Take him. And when he rises, we all will have our communion.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz. O kadar şey yaptık. Koştuk çıktık. Oradan kaçtık, buraya zıpladık. Yine bunların eline düştük. Dur. Aa, üstümüze toprak atıyorlar.
Please don't.
Ah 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 ah. Allah diri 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 gömüyorlar bizi.
Oh, you crazy motherfuckers.
Are you crazy motherfuckers? Oh God. Adamlar vallahi bizi gömdü diri diri ya. Söyleyecek bir söz yok yani. Sadistler. Bakalım ne olacak şimdi. Huy, yine daralan fobilim başladı vallahi. Ulan manyak gibi nefes alıyor. Zaten şu kadarcık oksijen var. Azıcık oksijen var. Onu da bitirdi ibne. Aç şurayı artık. Ha tamam. Vallahi mouse'u kıracağım. Ha tamam. <laughs> Geri zekalı oldukları için, bunlar özürlü oldukları için bir karış toprak atmışlar üstümüze. Allah'tan deliler ha.
Şurada ne var? Pil var iki tane. Çok güzel. İyi, en azından iki tane pilimiz oldu arkadaşlar. Gaz lambasını alamıyoruz. Bu ne lan? Yine nereye geldik? Ha, organ var. Buralara organ koymuşlar arkadaşlar. Kuşbaşı falan yapmak için ne var ki burada kaydediyorsunuz o kadar? Haydi kaydet, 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 kaydet. Tamam. Şimdi bakalım nereye gideceğiz buradan. Şöyle bir koşuyorum. Yine bir kütük gördük. Aa! Yerde karı var. Tam böyle bir yere geldik. Yerde karı yılan gibi gördünüz mü? Şey yapıyordu. Sürünüyordu. Bunu okursunuz. Ben sevmiyorum not okumayı ya. Ama bir tane daha pil bulduk. Al onu da. Dön oğlum. Burada var mı bir şey? Yok. Burada da yok. Zaten kaç tane pil bulduk ha. Aha, biri bağırıyor yine. Koş. Koş, biri bağırıyor yine. Evet arkadaşlar. Aa, birini astılar. Hemen şunları, şu ke- keltoşu falan çekelim de. Bak suçlular bunlar. Bunları şey yaptım, kaydettim. Merak etme. Cezasını çekecek. Şimdi burada ne var? Nereden gidiyoruz biz? Ulan bur- burada nereden gidiyoruz zaten? Sürekli bir dağdan tırmanıyoruz ya dağdan atlıyoruz. Aynı o bizim kaydığımız yere benziyor. Hani kaydık da tellere takıldık ya. Hop ulan çok güzel kaydık da. Oy oy Allah'ım. Yine atmosferi güzel olan bir yer. Aa, geldik arkadaşlar. Şimdi buradan atlayacağız. Ya, atladım. Tamam.
Shit. I can't.
Lanet olsun, yapamam.
A rope. I just need a rope.
Aa, buradan inmek için bir halata ihtiyacımız var. Aynen. Bir tane de not var. Özür dilerim, makaradan ipi almak zorundaydım. Çünkü cennete tırmanmak için bu ipe ihtiyacım var. Haha. Haha. Eğer o bebelenen Ezekiel sana ip vermezse beni aşağı indirebilir ve ipi alabilirsin. Çünkü o iple işimin biteceğini umuyorum. Ulan demin bir adam kendini şey yaptı ya, astı ya. Onun ipini alacağız büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar. O da bir dahaki bölüm artık. Bakayım kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Muhtemelen şuradan geçeceğiz. Çünkü halat olmadı. Halat da buradan ineceğiz. O da bir dahaki bölüme kaldı. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.